Yakın zamanda yaşadığımız bir pandemi gerçeğimiz var ya, ben de kendi açımdan yaşadıklarımı dörtlüklerle anlatmaya çalıştım. 2020 Mart ayı tanıştırdı koronayı. Bu nasıl bir virüsse taktırdı herkese burkayı. Burka, çarşaf, peçe hepsini de kınadık. Alman'ı, Türk'ü, Rus'u cümleten peçe taktık. Tek rengini beğenmedik. Donumuzdan bile diktik. Eski çarşaf, nevresim, ağız burun hapsettik. Kaçınılmaz maskenin zevkine varıyorduk. Yukarıdan gelen emirlerle tek renk takmaya koyulduk. Virüsün böylesi, ne olacak etkisi? Yaşlıları öldürür, bebeler hastalık ötesi. Dediler, inandık. Kararları uyguladık. Virüsün son durumundan bebeleri de kolladık. Anaokuluna her hafta gelen tüm kararları okuyan okumayan kafayı sıyırmalı. Ateşli hapşurukta ara, ateşsiz hapşurukta arama. Öksürünce sakın dokunma, tıskırınca çabuk anasını ara. Yaptırır haftada iki kez hızlı testini. Evden gelen bebeler demez virüs habercisi. Aynı sınıfta bebeğinle çalıştın 10 dakika diye tıkar seni evine, otur evinde yine. Virüsün yeni türü. Buymuş onun tedbiri. Vay neymiş efendim, çıkart evde keyfini. Evinde otur çıkma. Çık desem de konuşma. Konuşursan sarılma, sarılsan da öpüşme.